Ne döver ha.
Liza, Ahmet Enes bana bakın oğlum.
Dozer buraya beni.
Dozer mi bu? Neymiş bu?
Dozer.
Gerçek bir dozer değil mi?
Çıkma oğlum, düşersin. Çıkma oraya, çıkma.
Gerçek bir dozer buradaymış. Ne kadar güzelmiş değil mi Ahmet Enes? Bakın. Şöyle bir yakından gösterelim size. Bakın çocuklar. Fiat. Fiat marka bir dozer. Bakın. Ahmet Enes. Ahmet Enes sevdin mi bunu? Sevdin mi anneciğim? Liza, minnoşum benim.
Korkuyorum şurada atlamak.
Hayır hayır.
Hayır, düşersin.
Ayağın kaydı oğlum.
Düşersin anneciğim.
Dur bekle.
Ne kadar güzelmiş ya bu dozer.
Anne korkuyorum orada.
Korkuyor musun? Neyden korkuyorsun?
Hadi gel. Hop.
Liza, Liza korkmuyor ama.
Ya gidelim.
Gel kızım.
Liza, bir dakika kalsın biraz ya.
Yüzüne yüzüne batar şu.
Yok yok batmaz. Tamam al. Bakın bir tane de buradaymış.
Bak bir tane de burada.
Bir tane de buradaymış. Bu ne yapıyor acaba? Ahmet Enes bu araba neye yarıyor? Bu araç neye yarıyor acaba? Bence biliyor musun bu ne? Bu tarlada kullanılıyor.
Bu greyder yolu düzeltiyor.
Hmm. Yolu mu düzeltiyormuş? Elini sürme. Ya da sür, bir şey olmaz. Bir yakından gösterelim mi?
Çok iyi.
Oo, nasıl bir araçmış bu böyle ya?
Yandı görmüş.
Bakın. Ne kadar güzelmiş.
Kafanı vurursun kızım.
Fıstık.
Bunlar tehlikeli.
Bakın. Şöyle bir iş makinesi. Hem de gerçek değil mi Ahmet Enes? Bakın bir tane de şuradaymış. Bakın burada da varmış. Bu neye yarıyor? Ahmet Enes bunun tekerlekleri de var. Bu neye yarıyor acaba? Elini çok sürme oğlum. Bilmem, kirli olabilir. Bakın. Tekerlekleri de varmış. Nasıl yapılıyor? Tekrar göster. Güzelmiş, evet. Güzelmiş. Bakın ne yazıyor burada? Hmm, bir yazı, bir yazı yazıyor ama okuyamadım ne olduğunu Ahmet Enes. Harfler var, rakamlar var. Ya şuraya gidelim bakalım başka bir şey var mıymış?
Şuraya gidelim.
Nereye anneciğim? Gel bir şuraya da bakalım. Aa, orada da güneş panelleri var sanki. Elini ver.
Hadi gidelim orada.
Tamam, oraya da gidelim. Elini ver anneciğim.
Anne şuraya
Nereye anneciğim?
Şuraya.
Orada bir şey yok ki.
Ev, ev mi?
Ev, evet ev.
Hadi ev.
Gelen misafirler için anneciğim ama o. Bakın şurada da güneş panelleri varmış. Ama o tarafa gitmeyelim, yorulduk. Tamam hadi.
Anne şu ne?
Hadi Liza'ya gidelim. Liza.
Şu ne? Şu.
O, ona dokunma anneciğim. Hayır dokunma ona.
Şu ne?
Elini ver aşkım.
Şu ne?
Hangisi anneciğim?
Şu.
Hı. Orada elektrik var oğlum. Elini bana ver aşkım.
Hmm. Anne şuraya gidelim.
Tamam hadi gidelim.
Çok uzaktayız.
Koşma oğlum. Baba burada anneciğim bak. Şurada. Bakın bir tane de şuradaymış çocuklar. Ona da gidelim. Bakın kırmızı bir iş makinesi daha. O da tarlaları kazıyor Ahmet Enes. Tarlaları kazıyor. Ya kocamanmış bu Ahmet Enes. Bakın kocaman kırmızı bir iş makinesi. Gerçek. Ya.
Anne şuraya gidelim.
Yeter, bay bay yapalım mı? Görüşürüz çocuklar. Nerede?
Şuraya.
Bize bunu yerde buldu oğlum.
Koyma ağzına.
Haber koyma. Bu başka bir tane ama.
Ver. Anne o bir senin.
Ahmet Enes, bugünkü çiftlik turumuzun sonuna geldik değil mi?
Anne bak bir kolye buldu.
Kolye değil o, tesbih.
Sesli arkadaşlarım da ses aldı.
Evet. Ahmet Enes bak şurada diyor ki çevremizi temiz tutalım.
Ne olur?
Bak çevremizi temiz tutalım yazıyor değil mi?
Hadi alalım.
Ay yok onu alamayız, gel gel. Dokunma dokunma hadi gel. Hadi görüşürüz. Tekrar bir bay bay yapalım. Ama bize bak.